Hadi Hakan. Bak deligene var, okey var, fer var, açmıyor.
Çekme lan.
Açmıyor, görecek bak. 12, 20.
Çek bakayım sen beni düz çek.
Bak 7'lerde fer.
Çekiyorum, dur dur.
Oydan çek.
Al bak.
Açmıyor değil mi gene?
Aç.
Boyundan çekiyorum. Sökeli Salo.
Salon 2.
Salo 2. Tamam işte bak zoom da yapıyorum bak.
Dürtme. Ya hadi çek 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 amına kodum çocuğu. Videoya kaydediyor salak, fotoğraf çekmiyor.
Hakan. Hakan. Bak bu el açmadı. Bak bak. Oyna. Bu el açmadı.
Ne o?
Salak.
Bak şu el açmadı. 10, 21, 28, 29 sayı var bak.
Zoom yapıyorum.
17 açtı adam bak.
Hadi gidelim gari ya. Tatlıyı
Gideriz oğlum, şunu bak. Açmadı gördün mü?
Dur dur geliyorum.
Ya amına kodum yapma ya. Manyak mısın sen ya?
Kanki. Öp bakayım, öp bakayım, öp bakayım.
Öp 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 öp.
Bu da gitti, bu da gitti.
Öp Seren. Seren şunu öp bakayım Seren. Gel gel öpüşün beyler. Hadi öp öp Seren öp. Öp öp öp.
Bu da iyi alıştı ha. Bunu götürüyor ama.
Yok edelim.
Bana siktir, Önder abi çek, Önder abi YouTube'a ver.
Yok edelim.
Söke'nin en büyük kahvecisi yaz.
Yok edelim.
Evet sevgili seyirciler, yine bir röportaj yapmak durumundayız.
Amına koyayım.
Kahvemizi nasıl buluyorsunuz?
Ha tamam oldu. Ali Bey'in altı gibi.
Evet abi. Siz nasıl buluyorsunuz efendim?
Alime'nin altı.
Şöyle kameraya el sallar mısınız efendim?
Alime'nin altı gibi, Alime'nin.
Şimdi bu kahvede okey nasıl oynanıyor?
Bu kahvede okey. Böyle arkadaşlarla oynanıyor.
Nasıl arkadaşlar oynanıyor?
Şu arkadaşları gören arkadaşlarla.
İsmi neydi arkadaşınızın?
İsmi de Adi.
Adi mi? Güzel bir isimmiş.
Duyacak şimdi ama.
Ne kadar koyuyorsunuz?
Günde 3 öğün.
Günde 3 öğün koyuyoruz. Güzel.
Bu yoksa uyuyamıyormuş.
Çekelim arkadaşım şu Adi masasını. Sarı
Show TV'den geliyoruz ya. <laughs> Git abi. Bak. Harbiden Show TV. Show TV'yi çağıracaksın.
Yapımda ve yayında emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ederim.
Herkese. Harbiden çağıracaksın Show TV'yi. Yol çıkarım buradan yatıracağız. Vallahi kamerayı kırar.
Bu da bizim arkadaşlar, sevgili seyircilerimiz, kahvecimiz Önder.
Önder meşrubatları. İçiyoruz, formda kalıyoruz. Önder meşrubatları.
Önder abimiz burada gördüğünüz gibi yazıyor, çiziyor fiyatlarımız, paralarımız burada. Paralarımız burada. Hatta mandalin bile suyunu çıkarıp veriyoruz.
Ama adam rahat etti.
Pudra.
Abi bu ne? Abi bu ne?
İhtiyar ölü.
Ne? Bu ne?
İhtiyar ölü.
Bu da geç dölü.
Genç ölü valla.
Tamam, devam.
Yani ekranınızda gördüğünüz ihtiyar ölüdür.
Şimdi gelelim bizim Şakir'e.
Ya da sobacı, sobacı.
Şakir. Dur gel geleceğiz.
Soba satışların havalarından
Oyunlar nasıl gidiyor?
Oyunlar güzel gidiyor.
<laughs>
Çekme lan sen.
Oy oy.